Yıl sonuna kadar vergi dilimi ne olursa olsun 1300 liranın altında asgari ücret ödemesi olmayacak. Aradaki farkı Maliye Bakanlığı karşılamış olacak. Yani aynı ücreti yıl sonuna kadar almaya devam edecekler. Vergiden dolayı kayıpları olmayacak.
Efendim, kamudaki ihraçlar ve açığa almalarla ilgili dün örneğin beyaz masaların kurulması talimatını vermiştiniz. Masalar kuruldu, yaklaşık 1000 kişi de müracaat etti. Bu müracaat edenlerin arasında daha önce 17-25 Aralık'tan sonra işte FETÖ'cü polislerin tasfiye edilmesinde görev alan görevlilerin şu anda yine bu suçlamayla cezaevinde olduğu bilgileri var ve kendilerine yine FETÖ'cüler tarafından kumpas kurulduğu iddiaları var. Bununla ilgili neler diyeceksiniz efendim?
Yani çok çok değişik iddialar var da önemli olan bu 15 Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ örgütüyle ilişkili, iltisaklı olanların tespiti ve bunların yargının önüne çıkarılması çalışmaları olağanüstü hal kapsamında devam ediyor. Ancak bu sırada mağduriyete uğradığını, haksızlığa uğradığını söyleyen memurlar da var, vatandaşlar da var, iş aleminden var, bürokrasiden var, yargıdan var, ordudan var. Bütün bunların bir kez daha gözden geçirilmesi için bakanlıklarımız, valiliklerimiz, merkezde ve taşrada bütün teşkilatlar bir birim oluşturdular. Bu birimlere müracaatlar yapılacak ve buradaki bütün müracaatlar tamamlandıktan sonra tek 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 üzerinden gidilerek kontrol edilecek. Hakikaten böyle bir mağduriyet söz konusu mu, değil mi? Bunlar ortaya çıktıktan sonra işlem yapılacak. Yapılan işlem nedir? Eğer bir haksızlık yapılmışsa eski haline döndürülecek. Eğer değilse yapılmış olan uygulama geçerli sayılacak. Teşekkür ediyoruz. Hadi kolay gelsin. Bakın bu kongre çok önemli. Uluslararası Posta Birliği Kongresi 7 Ekim'e kadar devam edecek. İstanbul'da 2500 civarında 192 ülkeden gelen posta idarelerinin temsilcileri burada ülkelerinin, dünyanın postacılıkla ilgili sorunlarını görüşecekler. Bir İstanbul stratejisi belirleyecekler. Hemen bunun bitiminde 9-13 Ekim arası Dünya Enerji Kongresi yapılacak yine İstanbul'da. O bittikten sonra 4-6 Kasım arası da Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün Dünya Denizcilik Günü toplantısı yapılacak. Hani bazıları işte Türkiye güvenli değil, İstanbul güvenli değil, onun için buralara seyahat etmeyin, gitmeyin, gelmeyin diyenler var ya, onlara selam olsun. Peki, teşekkür.
Efendim, bir sorum olacak. Azerbaycan televizyonuyuz.
Buyur.
Azerbaycan'da da Fethullah Gülen örgütüne temizlenilmesi, onun köklerinin kazınmasına doğru ciddi işler götürülüyor. Memnun ediyor mu bu işler sizi?
Gayet memnunuz. Azerbaycan bir millet, iki devlet, biz kardeşiz. Bu FETÖ terör örgütüne karşı en sert tepkiyi koyan dost ve kardeş Azerbaycan oldu. En ilk ve en sert tepkiyi. Ve şimdi de bütün bu örgütün bağlantılarını birer birer ortaya çıkarıyor, okullarını kapatıyor. Onun için çok güzel bir işbirliğimiz var. Bu vesileyle Cenab Prezident İlham Aliyev'e Türk milleti adına teşekkür ediyoruz.